Merhabalar Hafsa. Merhaba de arkadaşlara. Merhabalar.
Baba.
Ne yapıyorsun? <laughs> Seni oyun oynarken çekmek istedim.
Mama. Mama bu yedim.
Bakayım, senin şeker emziğin mi varmış? Güzel mi tadı?
Hı hı. Baba.
Bize bebeklerini tanıtır mısın?
Evet. Bu da bebe.
Çok tatlı. Evet.
Bu.
Evet.
Bu ne?
<laughs> Ne olsun? Bu Dudi bebek. Bu Dudi bebek.
Bu ne?
<laughs> Evet, bu Dudi bebek aşkım. Bu ne? Bunun adı? Bunu sanırım Sümeyye abla buna çiçek bebek diyor. Çiçek.
Evet.
Neymiş adı?
Dizi dizi baba.
<laughs> Çiçek bebek. <laughs> Bu neymiş aşkım? Bu neymiş?
Abi.
Bu da abi mi? Aa, Dudi bebek ve çiçek bebeğin abisi mi bu da?
Hı.
Merhabalar abicik.
Ben abi diyeceğim.
Kardeşlerine mi sahip çıkıyor? Ne getirecekmiş Hafsa bakalım. Bir tane daha bir oyuncak getirecekmiş. Acaba hangi bebeğini getirecek? Çok merak ediyorum gerçekten. Hafsa lütfen gelir misin? Bebeklerinle oynarken bize de merhaba der misin Hafsa? Hafsa. Bakalım. Uyuyor musun Dudi bebek? Dudi bebek, sen uyuyor musun? Yoksa sen bize şaka mı yapıyorsun? Bakayım gerçekten uyuyor musun? Aa, uy. Aa, uyandın mı? Neden ağlıyorsun? Hafsa, ben sanırım Dudi bebeği çok üzdüm. Ağlıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum gerçekten.
Mama ba.
Çok üzüldüm, çok üzgünüm.
Mama. Mama.
Ne yapacağımı bilemiyorum. Bu Dudi bebek nasıl susar?
Bu a.
Heh, mu- Aa, çok mutlu oldu. Demek ki emzik istiyormuş. Öyle mi?
Ne anne.
Emzik mi istiyormuş? Aa, bir de sanırım.
Bu ava.
Sanırım bir de Niloya bebeği özlemiş.
Bu ava. Bu da ava.
Evet. Evet. Bu da ablaymış. Niloya abla mı olmuş?
Bu da ava, bu abi.
Ha, anladım. Bu pembe ayıcık abla. Bu kahverengi ayıcık da abimizmiş.
Bu baba.
Ha, bu, bu, bu kahverengi ayıcık babamızmış. Bu pembe ayıcık kim? Kim bu pembe ayıcık?
Ava. Bu da ava.
Aa, merhaba ablacık, merhabalar. Merhaba anne. Ben gerçekten Hafsa ile oynadığım için çok mutluyum. Hafsa bizimle güzel güzel oyunlar oynuyor.
Bunda.
Bizim karnımızı doyuruyor. Hadi sen de Niloya'yı konuştur. Merhaba Niloya.
Aa, annesini üzmediğinden bahsetti. Anladım. Gerçekten de annesini hiç üzmüyor Niloya bebek. Çok tatlı.
Ne baba ne anne.
Babasını da üzmüyor. Hiç üzmüyor.
Ne baba anne.
Hayır, Hafsa da hiç üzmüyor. Evet arkadaşlar.
Ne de anne anne.
Üzmüyorsun bir tanem. Hafsa da anneyi üzmüyor. Ayıcıklar da üzmüyor.
Ay.
Gerçekten hiç üzmüyorlar. Aa, patladı mı? Aa, aa, patlıyor arkadaşlar.
Aa.
Bakar mısın Hafsa? Pat. Sen de patlatabiliyor musun? Patlat bakayım. Şöyle bir tanesine dokun. Bak şöyle dokun. Bak, gördün mü? Sana yardımcı olayım. Bak şöyle bir tanesine. Şöyle. Aa, pardon. Şöyle. Aa, gördün mü? Çok eğlenceli. Hadi pat, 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 pat.
Ben bir
Popit gibi. Pat, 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 pat.
Ben dedim ben bir edu.
Bir, iki, üç, dört. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Çiçek bebek. Çiçek bebek, sen ne kadar tatlı bir bebeksin öyle.
Aa, baba.
Çiçek bebek.
Baba baba.
Sen ne kadar tatlı bir bebeksin. Gerçekten seni çok beğeniyorum. Teşekkür ederim anneciğim. Teşekkür ederim anneciğim. Şöyle tokasını da düzeltelim. Aa, gözüne girmiş tokası ama.
Ne? Ne buldum anne bebe.
Böyle olmaz ki.
Anne buldum.
Aa, çok tatlısın.
Anne.
Efendim?
Bebe bu benim için buldum.
Sana mı vurdu?
Bu.
Gerçekten mi? Çok ayıp. Tamam aşkım. Hadi biz bebeklerimizle oynamaya devam edelim. Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz.